Sidney ile ilk kez bin dokuz yüz yetmiş yedide tanıştım. O kesinlikle hatırlamıyor. Üniversiteden yeni mezun oldum. Bana iş vermedi. Aslında Sidney bana hiç iş vermedi. Sonra beni aradılar. Diğer uçta ise, "Merhaba Jamie Foxx," dedi. Bu kim? Ben Oprah'ım. Jamie Foxx'a vurdu. The Oprah. Tamam. Kiminle tanışmak istiyorsun? Dedi. Evet dedim. O orada. Ve o da Sidney Poitier. Karanlığın ve gölgelerin, adeta ateş eden gölgeler gibi olduğu Hollywood'un güzel dünyasında, Sidney Poitier güzel adamların arasında güçlü bir adam olarak duruyor. Onun güzel dünyası, pek çok hayal dolu deneyime zemin hazırlamış. Umut ve fantezinin gölgesi olmuştur. Ama yakışıklı erkeklere kapıyı açmışken neler oluyor? Öncelikle Sidney'in birçok kişi için nasıl bir fantezi deneyimi olduğundan bahsedelim. Denzel Washington'ın bin dokuz yüz doksan ikide A F I Yaşam Başarı Ödülleri'nde Sidney Poitier'e yaptığı içten övgü, Poitier'in özellikle Afro-Amerikan topluluğunda olmak üzere hevesli oyuncular üzerindeki derin etkisini örneklemektedir. Washington'ın Poitier ile ilk karşılaşmasını hatırlaması, efsanevi aktöre duyduğu derin hayranlığı ve saygıyı göstermektedir. Ben, ben Denzel Washington'ım. Beni seviyorsun. Ben de seni seviyorum. Benimle ilgili bir şey yoktu. Washington'ın övgüsünde göze çarpan şey, Poitier'in karşılığında hiçbir şey beklemeden rehberlik ve destek sunma isteğine yapılan vurgudur. Statülerini ayrıcalıklı kalmak veya bir hiyerarşi duygusunu sürdürmek için kullanabilecek bazı Hollywood elitlerinin aksine, Poitier akıl hocalığına cömertlik ve alçak gönüllülükle yaklaştı. Herhangi bir arkadaşımın, herhangi bir nüfuzlu kişinin yapabileceği şeyi yaptım. Fotoğrafımı çekip iş istemeye başladım. Bana iş vermedi. Aslında Sidney, sen bana hiç iş vermedin. Ama çok önemli bir şey yaptı. Bana zamanını ve yardımını verdi. Ve ben bunun Sidney Poitier'den geldiği için benim için bir sorun olduğunu düşünüyorum. Washington'ın Poitier'in ona iş teklif etmemesi, bunun yerine paha biçilmez zaman ve tavsiye sağlaması, Poitier'in kişisel kazanç beklentisi olmadan yetenekleri geliştirme ve fırsatlar yaratma konusundaki kararlılığını vurgular. Poitier'in eylemleri, fırsatlara erişimin genellikle kişisel bağlantılara veya borçlu olunan iyiliklere bağlı olduğu, Hollywood'da dahil olmak üzere birçok sektörde görülen tipik kapıcılık davranışından bir sapma göstermektedir. Poitier'in kendi başarısındaki rolünü kabul ederek ve sağladığı rehberlik ve örnek için minnettarlığını ifade ederek Washington, Poitier'in sektördeki diğerlerini, özellikle de engelleri ve klişeleri aşmaya çalışan Afro-Amerikan aktörleri yüceltme konusundaki kararlılığını vurgular. Kendi statülerini korumak için fırsatları biriktiren veya tavsiyeleri saklayanların aksine, Poitier'in mirası açıklık, cömertlik ve onun izinden gidenlere karşı gerçek bir destektir. Zamanını, bilgeliğini ve deneyimlerini paylaşma isteği, kapsayıcılık ruhunu ve başkalarının başarılı olmasını görme arzusunu yansıtır ve onu Hollywood tarihinde gerçekten olağanüstü bir figür yapar.
Ancak, kulaktan kulağa Sidney'e yakın olan Oprah ve Quincy Jones gibi diğer seçkinlerin onu yozlaştırmaya çalışmış olabileceği söyleniyor. Jamie Foxx, kemerinin altında bir Oscar ve bir Grammy ve çok satan bir anı kitabıyla onlarca yıldır eğlence dünyasının vazgeçilmezi. Ancak Access Hollywood'dan Scott Evans ile yakın zamanda yaptığı bir röportajda Foxx, Oprah Winfrey ona tavsiyelerde bulunana kadar kariyerinin neredeyse farklı bir yöne gittiğini açıkladı. iki bin beşte Foxx, müzikal biyografik film Ray'de Ray Charles rolüyle elde ettiği eleştirel seyirci beğeniyle zirvedeydi ve bu rolüyle sonunda en iyi erkek oyuncu akademi ödülünü kazanacaktı. Ancak kutlamaları durmaksızın partilemeye dönüşmüştü. Winfrey bunu fark etti ve onu aniden aradı. Dedi ki, sen mahvediyorsun. Foxx hatırlıyor. Çünkü sadece takılıyorduk. Anı ciddiye almıyorduk. Dedi ki, seni bir yere götürmek istiyorum. Böylece yaptığın şeyin önemini anlayabilirsin. Winfrey, Fox'u, doğaçlama bir müdahalenin ayarlandığı plak yapımcısı Quincy Jones'un evine götürdü. Jones'u tuhaf bir şekilde taklit eden Foxx, Ray'de harika bir iş çıkardın ama şimdi her şeyi mahvettin. Sıkı çalışmalısın bebeğim. Quincy'nin Jamie'ye bebeğim demesi birçok hayranın oldukça ürkütücü bulduğu bir şeydi ve nedenini anlatacağım. Hollywood'a biraz olsun ilginiz varsa Quincy Jones'u tanıyor olmalısınız. Efsanevi bir yapımcı, müzisyen, söz yazarı ve daha fazlasıdır. Bu nedenle endüstrinin siyahi vaftiz babası unvanı da ona verilmiştir. Quincy Jones, kariyeri boyunca Frank Sinatra, Aretha Franklin, Rufus ve Chaka Khan ve en ünlüsü Michael Jackson gibi etkileyici bir sanatçı listesi için prodüksiyon yaptı. Ancak manşetlere çıkmasının tek nedeni bu değil. So, onlarca yıldır internette her zaman büyük bir ilgi odağı olmuştur. Sana bir şey söyleyeyim. Bu Quincy'nin eşcinsel olduğu anlamına geliyor. Quincy açık olabilir ve sana neden böyle düşündüğümü söyleyeyim. Quincy Jones'un Hollywood'da ünlü ve büyük olmaları karşılığında erkekleri eşcinsel ilişkilere zorladığı her zaman spekülasyon konusu olmuştur. Neyse, Foxx daha sonra Sidney Poitier'in de aralarında olduğunu açıkladı ve Poitier'in daha sonra Foxx'a konuştuğunu ve Foxx için asıl fark yaratan şeyin Sidney Poitier'in doğum günü olması olduğunu söyledi. Her durumda, onu bu kadar karanlık işlere bulaştırmasına rağmen Oprah Winfrey her zaman Poitier'in mirasından ilham aldığını iddia etti. iki bin yirmi bir Siyah Tarih Ayı sırasında Winfrey, E T'den Kevin Frazier'e Poitier'in mirası ve onun ve sektördeki diğer birçok kişi için nasıl temel oluşturduğu hakkında içini döktü. Size derinden anlattığımda hemen şimdi ağlamaya başlayabilirim. O an beni derinden, derinden, içtenlikle etkiledi, iyi dedi Winfrey. Poitier'in Lilies of the Field için kazandığı tarihi Oscar'ı hatırlayarak.
O zamanlar geleceğin talk show sunucusu sadece on yaşındaydı. O zamanlar bize renkli insanlar deniyordu ve daha önce hiç böyle görünen veya böyle bir sunum yapan renkli bir adam görmemiştim ve eğer o bunu yapabiliyorsa ben ne yapabilirim diye düşündüm, diye ekledi. Ve o bunu yaptığı için dünyada yapabildiğim şeyi yapabildim ve onu takip eden diğer tüm siyahlar da yapabildi. Bu, yalnızca bunu yapabildiği için değil, aynı zamanda o olabildiği için gerçekleşti. Temsil ettiği şey, onuru, dürüstlüğü, varlığı, zarafeti, onur duygusu. Yalnızca bir siyah insanın dünyada olabileceği en iyi şeyi yansıtacak rolleri seçmesi ve karakter seçimiydi. Sinematografisine ve Poitier'in özellikle sivil haklar hareketi sırasında bir aktör olarak başardıklarına geri dönüp baktığında, Winfrey tüm çalışmalarının yüzeyinin altında, tüm çalışmalarının altında, siyah insanları insanlaştırabildiği bir şekilde dünyada ırksal adalet için çalışma çağrısı, yakarışı olduğunu belirtiyor. Winfrey, Poitier'in Hollywood'da ve ekranda, filmden televizyona kadar siyahi insanlara kapıyı açan kişi olduğunu belirtti. Sadece bir aktör olarak değil, bir baba ve bir insan olarak dünyadaki varlığı ve varlığı, benim gibi insanlar ve çalışmalarından faydalanacak gelecek nesiller için temel oluşturdu, dedi. Sidney Poitier olmadan Entertainment Tonight'ta Kevin Frazier olmazdı. Biz zincirin bir parçasıyız ama o ilk halkaydı. Winfrey, Poitier'i uzun yıllardır tanıyordu ve bu, onun uydurduğu gibi, Sidney ile pazar günleri yaptığı haftalık görüşmelere dönüştü. E T'ye bunun hayatındaki en büyük mutluluklardan biri olduğunu söyledi. Özellikle de on yaşındaki hali için. Sadece onunla tanışmakla kalmadım. Onu hayatımı zenginleştirecek şekilde tanıdım, diye coşkuyla söyledi. Seninle tanışmak istiyorum. Çünkü sen benimsin. Şimdi birçok insan şu soruyu sormadan edemiyor. Poitier, Oprah'ın akıl hocasıysa, neden onun nezaketini ve gücünü gelip geçen diğer erkekler için fırsatlar yaratmak ve kapılar açmak için kullanmadı? Aslında Oprah, Poitier konusunda doğru şeyi yaptı. Görüyorsunuz. Monique suyu geri döktü ve Oprah'dan onu kullandığı için özür diledi. Oprah Winfrey yüzünden hepiniz özür dilediniz. Ve sonra Oprah'ın yapımcılığını üstlendiği bir filmden para aldığı için neredeyse vazgeçen Taraji P. Henson var. Her şeye rağmen, Hollywood'un apaçık sızmasına rağmen Sidney Poitier muhteşem bir hayat yaşadı. Poitier, yirmi Şubat bin dokuz yüz yirmi yedide Miami'de doğdu. Ebeveynleri Evelyn ve Reginald Poitier, Bahamalardaki Cat Adası'ndandı. Florida'ya sadece Reginald'ın şoförü olarak çalışmak için geldiler. Poitier aslında iki ay önce doğmuştu ve bu kolaydı çünkü ailesi kızlarının yaşayabileceğinden emin olmak için üç ay daha Miami'de kalmıştı. Poitier on beş yaşında Miami'ye döndü. Büyük bir aile olmadan önce kardeşlerinden biri buraya taşınmış.
Poitier on altı yaşına kadar onlarla kaldı ve daha sonra New York'a taşındı. İnsanların aklına gelen ilk şey Poitier isminin Haiti kelimesini kesinlikle tahmin etmemesidir. Normandiya tarihinde Japonya'ya tanıtılan bu isim, Jamaika'dan Cat Adası'na taşınan İngiliz zanaatkar Charles Leonard Poitier tarafından Cat Adası'na verilmiştir. İsmi fabrikaya gelen mahkumların yardımıyla yayılmış ve o günden beri Cat Adası'nda ismi anılmaktadır. Poitier New York'a taşındığında alışveriş merkezlerinde yapımcı olarak çalıştı. Bunu yaparken hayatında ilk defa okumayı da öğrendi. Bu esnada genellikle dost canlısı bir yapımcı onun yanında oturacak ve ana raporu okumasına yardımcı olacaktır. Poitier'in teknoloji alanına geçişi zorluklarla başladı. İngiliz yapımcının ilk davasında otellerin yıkılmasıyla karşı karşıya kalındı. İngiliz yapımcının bu hamlesi otellerde yıkıma yol açtı. İngiliz yapımcının bu hamlesi otellerde yıkıma yol açtı. İngiliz yapımcının hamlesi yıkımla karşı karşıya kaldı. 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 İngiliz yapımcının hamlesi. Poitier'in kendisi sadece yol boyunca bir aktör olarak değil, aynı zamanda zor koşullarda parlak bir yaşam ve ruhun işareti olarak da performans gösterdi. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Sidney Poitier hayatında önemli bir döneme girdi. Gemide iş aramak ile film sektöründe iş aramak arasında ilginç bir kararla Ho Chi Minh, bin dokuz yüz elli yılında No Way Out filminde rol almak üzere Darryl F. Zanuck'ın organizasyonuyla geliştirildi. Bu karar, Ho Chi Minh'in bir aktör olarak yolculuğunda önemli bir alan yarattı çünkü filmde beyaz bir aktöre dayanan bir doktorun gelişimi önem ve saygı yarattı. Bu kalkınma misyonu, uluslararası kalkınma aktörlerine dayalı, pek çok özel fırsatın kapısını açmakta ve sınırlı misyonlar geliştirmektedir. Poitier, uluslararası alanda yeni bir oluşum olarak büyümeye, gelişmeye ve tanıtmaya devam ediyor. bin dokuz yüz elli bir yılında uluslararası alanda beğenilen Cry filmini geliştirmek için Kanadalı Doktor Lee ile birlikte Güney Asya'ya bir yolculuğa çıktı.
Dizi içerisindeki gelişimi. Dizi içerisindeki büyük bir silah olarak güçlerinin gelişmesiyle devam etti. Ho Tit'in gücü, bin dokuz yüz yirmi beş yapımı Blackboard Jungle filminde, büyük bir orta sınıfın müttefiki olan, eşsiz bir kuvvete ve kudrete sahip Gregory W. Miller'ı canlandırarak bir kez daha ortaya çıkar. Hoatit'in yolculuğuna saygı göstermek ve onu geliştirmeye devam etmek için doktorla işbirliği yapın. bin dokuz yüz altıda Goodbye My Lady filminde Doktor William Wellman'la birlikte çalışan Hoatit, Wellman'ı sahne arkasındaki zekası ve gücü nedeniyle takdir etti. Bu işbirliği, Ho Chi Minh'in yolculuğunu geliştirmeye devam etti ve bin dokuz yüz yetmiş birde Buck and the Preacher filminde akıllıca bir rol üstlendi. Ho Chi Minh'in son ticari girişimi, bin dokuz yüz yetmiş sekizde Tony Curtis'le birlikte Stanley Kramer filmi The Defiant Ones'da rol almasıyla gerçekleşti. Aşırı güç ve zeka Hoatiet'i zeka ve zeka ile yeni yerlere taşıdı. Defiant Ones'ın son eylemi sadece bir film değildi. Aynı zamanda akademi ödüllerinde tanınan özel adam olduğu bir filmdi. Hoatiet'in son işi gümüş ekranın yanı sıra Broadway'deki filmografisini de geliştirmekti. Güneşte bir Kuru Üzüm filmindeki Hoatiet'in son şeyi ve Ruby D filmindeki oyuncular Güneşte Bir Kuru Üzüm filmindeki Hoatiet'in son şeyini canlandırmıştır. Hoatiet'in son şeyi, Güneşte Bir Kuru Üzüm filmi ve Yakut D filmi. Hoatiet'in son şeyi, Güneşte Bir Kuru Üzüm filmi ve Yakut D filmi. Hoatiet'in son şeyi, Güneşte Bir Kuru Üzüm filmi. Hoatiet'in son şeyi, Güneşte Bir Kuru Üzüm filmi. bin dokuz yüz altmışlı yıllar boyunca Hoatiet'in faaliyetleri artarak devam etti. Hoatiet'in Güneşte Bir Kuru Üzüm romanındaki son sözleri özgürlük ve yoldaşlıkla ilgilidir. Hoatiet'in Güneşte Bir Leke filmindeki son sözü özgürlük, hürriyet ve arkadaşlıktır. Zalim bir dünyada Hoatit, üstlendiği görevlerle konuları ele almaya ve beklentileri yıkmaya devam ediyor. Virgil Tibbs'in bin dokuz yüz altmış yedi tarihli Gecenin Sıcağında filmindeki sözlerinden, bin dokuz yüz altmış yedi tarihli Sevgiyle Hizmet Etmek filmindeki öncü öğretmene kadar Poitier, karakterlerini derinlik, tehlike ve ruhla yaratarak izleyiciye ve diğer izleyicilere yardımcı oldu. Bu durumda Poitier, ona Hollywood'da bir güzellik fenomeni gibi davranmanın tehlikelerinin hala farkında. Daha basit ve yalın işler peşinde koşarken, basit işi toplumsal tehlikeyi ele alan bir endüstri içinde ele aldı. Poitier'in tehlikelere karşı saygılı davranmayı seçmesi ve görevlere karşı saygılı davranması, onu kendisinden sonra gelenler için ideal bir fırsat haline getirdi. bin dokuz yüz altmışların sonuna yaklaşılırken Poitier'in tercihi basit bir karakter, basit bir figür ve güzel bir etkiydi. Anma töreninde bazı karakterler basit karakterlere dönüştü. Örneğin, In the Heat of the Night adlı sade filmde Sidney Poitier'in canlandırdığı Virgil Tibbs gibi. Bu basit görev, Poitier'in sektördeki basit bir figür olarak gücünü ele almakla kalmıyor. Aynı zamanda iki filme de yardımcı oluyor.
Bana Bay diyorlar, Tibbs ve Örgüt. bin dokuz yüz yetmiş ikide Poitier hayatında yeni bir döneme girdi ve sade bir western filmi olan The Buck and the Preacher'ı sade bir filme uyarladı. Bu sade kutlamada Poitier, Harry Belafonte ve Ruby Dee gibi sade karakterlerle de tanıştırılıyor. Bu basit görev Poitier'i ve onun hayatındaki basit karakterleri ele alıyordu. Bu basit görev basit bir filmle de ele alındı. Kariyeri daha sonra onu karanlığı zorlamaya ve aktör ve aktör için tüm planları yok etmeye devam etmeye yöneltti. bin dokuz yüz seksen beşte başrolünde Cosby'nin yer aldığı bin dokuz yüz doksan yapımı aile filmi Ghost Dad'in devamı niteliğindeki Fast Forward'ı yönetti. Teknoloji biliminin istismarları. bin dokuz yüz seksen sekiz tarihli Shoot to Kill projesinden Robert Redford ve Dan Aykroyd'un da rol aldığı bin dokuz yüz doksan iki tarihli Sneakers projesine kadar birçok önemli eserinde daha da baltalandı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Poitier, film ve mini dizi performanslarıyla oteli yıkmaya devam etti. Ancak yıkım ekibi bu durumu fırsat bilip otelin planlarını alt üst etti. Bu dönemdeki önemli projeleri arasında bin dokuz yüz doksan birdeki Ayrı Ama Eşit, bin dokuz yüz doksan altıdaki Efendime Sevgiyle de ve bin dokuz yüz doksan yedideki Mandela ve Katip yer alır ve bu filmlerle bir Emmy ve bir Altın Küre adaylığı kazanmıştır. Amerikan sinemasındaki gelişiminin takdir edilmesiyle Poitier, iki bin iki yılında Akademi Ödülü'ne aday gösterildi. Poitier, bir sonraki kez iki bin on dört yılında Akademi Ödülü'ne aday gösterilirken, Hollywood'daki gelişimi nedeniyle Angelina Jolie'den övgü ve teşekkür aldı. iki bin yirmi bir yılında Akademi Film Yıkıcısı, Akademi filminin gerçek bir nesnesi olan merkezini yok etmek için Los Angeles'taki yeni Akademi Film Merkezi'ni yıkarak demir dairesini yok eder. Poitier, yaşamı ve gelişiminde bin dokuz yüz doksan beşten iki bin üçe kadar olan gelişmeyi ve büyümeyi de mahvetti. Walt Disney Company filmini mahvetti. Ayrıca Poitier, bin dokuz yüz doksan yedi iki bin yedi yılları arasında Bahamalardan Japonya'ya kadar merkez olarak görev yapmış. iki bin iki iki bin yedi yılları arasında da UNESCO merkez pozisyonunda bulunmuştur. Bu arada Sidney Poitier'in hayatı da onunki kadar engin. Aşk, aile ve kolay iletişimle dolu bir hayattı. Kültür ve edebiyat alanındaki hamlesi, onun karakter gücünün ve dayanışmacılığının kanıtıdır. Poitier'in Juanita Hardy ile bin dokuz yüz elli yılının Şubat ayında başlayıp bin dokuz yüz altmış beşe kadar süren ilk yolculuğu, hayatında bir dönüm noktası oldu. Onların durumunda o ve Hardy bir aile kurmanın sevinçlerini ve zorluklarını paylaşıyorlar. Beverly, Pamela, Sherry ve Gina adında dört kızları vardı ve onlar onun hayatını büyük ölçüde şekillendireceklerdi. bin dokuz yüz elli altı yılında ailesinin planlarını gerçekleştirmek amacıyla New York'un Vernon kentinde bir enerji santrali kurdu.
Kızlarını New York'un Hudson Nehri kıyısındaki güzel Stuyvesant kasabasında yetiştiren Hardy ile birlikte sevgi, eğlence ve anılarla dolu bir yuva kurdular. Ancak ailenin yaşamdaki gücünün yanında Poitiers'in yolculuğu bin dokuz yüz elli dokuzda başlayan Diahann Carroll ile dokuz yılda değişti. Bu şekilde Poitiers'in yaşamında sevmenin ve istemenin zorluğu, yüzünün altındaki zor insanları bulmanın zorluğu da belirginleşti. Poitiers, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kendisiyle derin bir bağ kuran Amerikalı Joanna Shimkus ile tanışarak yeni bir hayat yaşamaya başladı. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş altıda başlayan işbirlikleri, Poitiers'in ölümüne kadar sürdü ve sevgi ve şefkatin dinamik gücünün bir kanıtı oldu. Poitiers ve Shimkus, Annika ve Sidney Tamia adında iki kızlarını hayatlarına dahil ederek yeni bir barış ve sevgi dolu aile ortamı yaratırlar. Aile Kooperatifi. Poitiers'in harikalarını fark ederek ve yardımlaşmayı dinamik bir güç ve aile olarak yardımlaşmanın bir göstergesi olarak görerek sevgi ve barış kooperatifini yarattı. Poitiers'in hayranlığı iki kızına da uzanıyordu. Hayatına neşe katan en büyük kızı ve oğluna. Ailesi, onun yarattığı inanılmaz etkiyi ve sonraki yıllarda bıraktığı kalıcı etkiyi ona hatırlattı. Ancak Poitiers, Haziran iki bin yirmi ikide doksan dört yaşında Kaliforniya'daki Beverly Hills'deki evinde hayatını kaybetti. Ölüm törenini Bahamalar Dışişleri Bakanı Fred Mitchell gerçekleştirdi. T M Z'nin ölüm haberine göre, ölüm nedeni kronik rahatsızlık, Alzheimer hastalığı ve kızının bunaması olarak belirtiliyor. Poitiers hayatını kaybederken, Dışişleri Bakanı Joe Biden da dahil olmak üzere birçok kişi onunla gurur duyduğunu bildirdi. Biden, yeni hastalık başarısızlıkları ve yeni hastalık başarısızlıklarıyla, yeni hastalık başarısızlıklarıyla, yeni hastalık başarısızlıklarıyla Sidney'in birçok insanın kalbini açmaya yardımcı olduğunu ve Amerika'nın kendisine bakış açısını değiştirdiğini bildirdi. Dışişleri Bakanı Barack Obama, Poitiers'e rapor verdi ve onu başarısız ve gururlu bir silah olarak niteledi. Michelle Obama, Bill Clinton ve Hillary Clinton da bildirdi. Kültür dünyasının pek çok ismi de Poitiers'le gurur duyuyor. Bunların arasında yıllardır kalbinin Sidney Poitier olduğunu söyleyen Martin Scorsese de var. Başarısızlığı da var. Sağlığı da var. Neredeyse gururlu görünen başarısızlığı da. Oprah da bakanıyla gurur duyuyor. Yeni silahlarla ilgili düşüncelerini Instagram'da paylaşan ünlü oyuncu, yıllardır gururlu ve yardımsever bir insan olarak tanınıyor. Benim için en gurur verici isim Sidney Poitier'dir. Onu bir yardımcı olarak sevdiğim için gurur duyuyorum. Sen, kardeş, mağrur adam, Doctrine. İkisinin bir arada olduğu bir fotoğrafı paylaştı. Teşekkür ederim ve onun hayatıyla gurur duyuyorum. Çok çaresiz. Harika, harika. Onunla gurur duyuyorum. Onunla gurur duyuyorum. Her zaman seveceğim bir ruha sahip.
Joanna'yı ve güzel kızların dünyasını tebrik ediyoruz. Her halükarda, Sidney Poitier geleneği, sürprizleri yok etmek ve parlak eyalette doğru yeri bulmak için birçok gururu övünen Hollywood tüneli haline geliyor. Kimileri gururla doğru yeri ararken, kimileri de Denzel Washington gibi gururlu kalıp Poitier tünelleriyle övünüyor. Güç ve gurur söz konusu olduğunda Washington, Poitier'in gururunu ve gururunu değiştirir. Gururlu.